Kolay gelsin Talay. Bu bir dürbün mü? Çok büyük.
Hı hı. Bir çeşit dürbün. Bize uzakları gösterecek. Çok uzakları. Yıldızları bile görebileceğiz.
Yaşasın! Tüm yıldızları görebileceğiz yani.
Evet, şu merceği düzeltmeyi başarabilirsem tabii.
Biz, biz ne yapabiliriz senin için?
Şuradaki mercekleri verebilirsin. Hayır, değiştirelim. Hayır, bu da değil. Sanırım daha çok yolum var.
Üzülme. Yapabileceğine eminim.
Birlikte çalışırsak her şeyi başarabiliriz.
Hey, yaparız değil mi?
Hem de en güzelini yaparız.
Herkes burada olduğuna göre başlayalım. Bugün size Kuzey'in efsanesini, Demir Kazık Yıldızı'nı anlatacağım.
Demir kazık yıldızı mı?
Efsaneye göre bu parıltısı gözleri kamaştıran, hep kuzeyi gösteren demir kazık yıldızına göğün direği derlermiş. Bu direğe bağlı Akboz atla Gökboz at da direğe doğru koşarlarmış ve yıldızın ışığını her yere yayarmış.
Aa!
Günün birinde obadan bir kişi ormanda gezerken Akboz atla Gökboz atı görmüş. Atları gören kişi sizce ne yapmalı?
Yollarını açmalı.
<laughs> Evet evlat. Alkar ve kurnaz dostu Mortak'ın ormanından geçmek hiç kolay değil biliyorsunuz. Haberi alan hükümdar buyurmuş. Yiğitler yola koyulsun. Atların başına ormanda hiçbir şey gelmesin. Göğün direği ışıldamaya devam etsin demiş.
Talay, Günçiçek, Kızgan hazır mısınız?
Biz hazırız Aybek. Nasıl bulacağız bu atları? Buralarda hiç iz yok. Nereye gittiler?
Kuzeye, kuzeye gittiler. Eğer Alkar'ın tuzağına düşmedilerse hala yolda olmalılar.
Doğru ya. Demir kazık yıldızı kuzeyi gösterir. Ormanın güneyindeyiz. Kuzeye gitmemiz gerekiyor.
Şu tarafa doğru gitmeliyiz.
Onların önündeki tuzakları kaldırmalıyız. Eğer tuzağa düştülerse de onları kurtarmalıyız. Hadi hızlı olalım.
Günçiçek, dürbün verir misin? Çok uzaktalar. Evet, evet.
Biraz daha yaklaşalım. Şu çalının ardına geçelim.
Hmm. Alkar ve Mortak saklanmış, atların tuzaklı yola girmelerini bekliyorlar.
Bir saniye. Alkar ve Mortak gözden kayboldu. Onları bulmam lazım. Bir saniye. Size Alkar ve Mortak yok diyorum. <laughs> Bakın demiştim size. Buradalarmış. <laughs> Aybek, onları oyalamalısın. Günçiçek, biz şöyle gidelim.
Tamam, hadi Kızgan koş. Kızgan, atların sesi geliyor. Başka çaremiz kalmadı. Kanyona gireceğiz. Atlar bu yolun tuzaklı olduğunu görmeli ve buraya gelmemeli. Aa, bunu görmemiştim. Hayır, hayır siz gelmeyin. Her yer tuzak. Ne? Bunlar bizimkiler Kızgan. Uçuyorlar.
Yettik Aybek.
İşte bu. Şurada da kafes var.
Şimdi.
Bu, bu atlar ne kadar güzel.
Parlıyorlar resmen.
Yolunuz açık olsun. Demir kazıkla parlamaya devam edin. Hadi!
Hey! Ne görevdi ama.
<laughs> Gökyüzünde parlıyordunuz resmen.
Teşekkürler Aybek. Kızganla öyle hızlı koşuyordunuz ki bir an Akboz'la Gökboz koşuyor zannettim.
<laughs> Keşke biz de atlarla birlikte gitseydik.
<laughs> Hükümdara kim haber verecekti?
Demir kazığa baksa görürdü. Işığı hep parlayacak.
İşte böyle evlatlar. Demir kazık yıldızı parlamaya devam etmiş. Gece kuzeye bakanlar yönlerini onunla bulmuşlar. Kahramanlarımız bu kez tüm dünyayı kurtarmışlar.
Hey! Yaşasın!
Bugün bitirmeliyiz artık.
Evet, bir an önce gece olsa. Demir kazığı görmek için sabırsızlanıyorum.
İşte, işte Akbozat ve Gökbozat da orada.
Ne?
Hani? <laughs> Şaka yaptım canım. Ama demir kazık yıldızını artık görebiliyoruz. <laughs>